Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Stranded Deep 3. bölümle tekrardan karşınızdayız. Yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhabalar.
Geçen bölüm herhalde en son bir baraka falan kurduk mu tam hatırlamıyorum. Bir şeyler yaptık bıraktık. Şimdi şey yapıyoruz. Loot topladık, toparladık biraz. Ama sorun şu ki içecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Yani kokonatımız bitti. O yüzden başka bir adaya gidiyoruz şu an. Yuka falan toplayacağız şimdi. İp falan lazım. Onun için bu adaya gidiyoruz şimdi. Bir şeyler toparlayacağız. Sonra hop geri dönüyoruz bir anda.
Biraz da böyle bir şey kokonat toplarız. Çünkü kokonatımız da bitti.
Aynen. Ve bu adada sanırım değişik şeyler var. Doğru mudur?
Evet, bir tık failledik biraz önce.
Aynen.
Onu da koyarsın sen.
Bu bizim ikinci denememiz. Belki video başında görmüşsünüzdür.
İn in in.
Hani üşenmeyip edit yaptıysam.
İnebiliriz in. Bunu çekelim de ölmesin.
Ha, aynen. Onu bence orada bırak. Çünkü acil durumlar için direkt kaçmak için kullanabilirim.
Şimdi şöyle hızlıca koş.
Tamam. Ya şimdi ya hiç.
Evet, burada dev yengeçler mi dersin?
Anın.
Dev domuz mu?
Ay burada dev garip garip şeyler, yaratıklar var.
Hayır, geldi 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 gene geldi. Çok korktum pardon.
Ben ağaca tırmanıyorum bu arada. Beni buradan hiçbir güç indiremez birader. <laughs> Ağaca tırmandım.
O seni kurtarmaz kanka. O seni beni kurtarmıyor. Suya geliyor bak.
Abo. Oğlum kaybol, kaybol, kaybol. Ucube.
Abi bunu spear var değil mi sende?
Var.
Salla salla. Sağ tık basılı tutsan.
Senin ağzına.
Bu iki tane ölmez yalnız. Buna 20 tane falan atmamız lazım. İşte bu bizi öldürdü.
Oğlum, oğlum nereye gitti bu? Aa 7.
Helal çok güzel. Bir tane daha.
Tamam. Bir tane daha atacağım.
Şimdi o bir tık kaçacak. Ben ona bir saldırayım.
Tamam. Koş koş koş.
Gel lan buraya. Aa, aa.
Atamadım. Atamadım. Spear alıp geri geliyorum.
Direkt öldürüyor beni bu. Direkt öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Abo.
Kaçtım.
Ölme kanka. Ölme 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 ölme.
Kaç kaç kaç.
Şurada bir tane daha mızrak var. Şu mızrakla bir tane daha atış yapsam yeter.
Üstün, üstün. Lan uçuyor uçuyor.
Vay ucube.
Üstündeki mızrağı almam lazım benim.
Aldım ben. Gel lan buraya.
Dur ben kaçacağım bakalım. Beni yakalarsa tek yerim şu an ama kaçmaya çalışıyorum.
Dur bu gelsin.
Sen onu benden uzak tut ben loot yapayım.
O gelsin ben buna şey atacağım. Mızrak atacağım.
Tamam tamam sen benden uzak tut onu.
Attım mızrağı. Aa ölmedi. Oo vurdu. Çok fena vuruyor. Bir tane vurdu direkt.
Sen kaç. Çok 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 fena vuruyor. Çok çok fena.
Oo. Oo, oğlum bu suyun içine vuruyor hala bana.
Kaç kaç. O bana gelmesin de inşallah gelmez ya.
Kanka suyun içinde bu ne oluyor buna?
Ama dev yengeç geldi şimdi.
Kanka suyun içinde bu dönüyor bir şeyler yapıyor şu an.
Kanka dev yengeçle vs atıyorum da. <laughs> Galiba öleceğim.
Helal. Helal oğlum. Dur mızrak yapabil...
Çok korkuyorum.
Ne oluyor oğlum buna?
Şu an saat diyor ki yeter artık öleceksin diyor.
Benim şu an bir buçuk kalbim kaldı.
Bir şeyler yapıyor.
Bir buçuktan da az şu an. Şöyle yanına yaklaşıp mızrağı kapabilsem şu an 10 numara olacak. Ama mızrağın hangi E E E E spamlasam belki alırım. Bir ihtimal. A, ver oğlum. Oğlum öldüm öldüm. Bir kalbim kaldı ya.
Fırtına çıktı ben sudayım şu an.
Kanka suyu geç. Bak benim şu an bir kokonat yem. Bu sana doğru geliyor haberin olsun.
Ne geliyor ne geliyor? Oğlum ben sudayım nasıl bana geliyor?
O at bilmiyorum. Ha, domuz şu an saldı beni galiba.
İnşallah salmıştır.
Umarım.
Ben şeye çıkamıyorum. Neden çıkamıyorum? Fırtına çok şiddetli galiba.
Olabilir.
Gelme. Gelme bak şunu alayım öyle gel tamam mı? Şunu alayım içeyim ondan sonra ne bakıyorsan ye.
Niye çıkamıyorum ya?
Oh su içtim ben tamam. Tamam müdür kafa rahat bu saatten sonra.
Kanka ben öleceğim ama.
Ne yapayım?
Çıkamıyorum.
Ya ne yapabilirim bu durum hakkında bir düşünsün bakalım. Ne yapmam bekliyor?
Aha bir şey buldum. Allah'ım ne olur içinden su mu bir şeyler çıkar. Ya dev yengeç beni bekliyor. Gidemiyorum. Bana bakıyor tip tip. Gelme gelme. Lan gelme.
Bu arada domuz şu an saldı galiba bizi.
Ay, yengeç geliyor bana.
Kanka ben mızrak yapamıyorum ya. Niye yapamıyorum hiçbir şey?
Sen bilmiyorum. Sen enayisin galiba. Şu an bakayım şunun içinde ne var. Gelme ne olur gelme ya. Ne olur gelme ya. İp buldum. Vallahi ip buldum. Vallahi ip buldum.
Ya benim canım niye artmıyor? Bandaj falan mı yapmam gerekiyor? Keşke mızrak stekleyip gelseydik oğlum. Şunu alırdık aşağıya.
Dedim ben sana ya.
Mızrak yapamıyorum.
Şu an ben sana geliyorum. Aa, domuz geliyor. Domuz geliyor. Domuz peşimde.
Domuz gelmiyor şu an. Domuz gelmiyor.
Arkamda arkam. Aa dev yengeç.
Aa, bak bu domuzun menzile fazla girmeden gel.
Dev yengeç. Dev yengeç de geliyor. Bunlar birbirini
Ben şunu bir suya çekeyim.
D2 Survivor diyor. Şimdi benim bunu. Aa domuz şuradaymış pardon.
Yani o domuz değil çünkü ben de onu dedim zaten.
Abi bir tane ip buldum da yalnız birden fazla bulmuş olmamız lazım. Şunu şuraya koysam.
Sen bana mızrak yap. Bende çubuk var. Ben sana çubuk atayım. Tamam mı?
Şunun içinde de çubuk var. Dur alayım.
Al bana mızrak yap. Ben bu domuzu bir keseyim.
Tam şu içeriye çubuk koy.
Dur koyalım. Açamıyorum. Sen bir bırak.
Kutunun içine.
Bir sal bir konteynere.
Tap.
Açamıyorum konteyneri. Niye açamıyorum?
Tap basacaksın kankam.
Açılmıyor işte ha. Oldu galiba.
Evet açtım.
Dur. Çubuk.
Koy koy hızlı koy.
Ha, koydum bir tane. Koydum üçünü de.
Kapat kapat.
Al gir al. Yap bana şeyi.
Tamam. Şimdi dur yapacağım ben sana.
Yap spear hocam.
Dolu dolu yapacağım.
Ben şunu bir yok edeyim bir geleyim. Tamam mı?
Bak bir de basılı tutunca direkt seri yapma yapabiliyorsun.
Ben de yapılmıyor. Niye ben de bilmiyorum. Yani malzeme var ama yapamıyorum yine de. Tamam sal onları.
Bandaj yap.
Bandajla yap.
Aa. Şimdi bunları sana nasıl bırakacağım? He, bu kutunun içine koyuyorum.
Koy.
Koydum.
Tamam.
Topla onları hemen.
Alamıyorum. Hah, şimdi açtım.
Tamam şimdi alırsın. Sen onu öldür. Ben gideyim biraz şey yapayım. Loot yapayım.
Tamam. Ben bunun aklını alırım hocam. Bekle sen. Gel lan buraya. Ucube. Ucube. Gel buraya. Adam olacaksın. Sus şu an bir yağ edeceksin. Lan hala geliyor bu. Sal. 3 oğlum 4 tane mızrak var adamın kafasında.
Kanka sen
Sal artık sal. Aa öldü mü? Ölmedi. Hala ölmedi.
bayıldıysa ölmüştür.
Oğlum hala ölmedin lan. Nesin lan sen?
Kanka aman sen uzak dur ondan.
Kafasına.
Aha öldürdüm.
Aa öldü. Vallahi öldü.
O,
Helal. Helal olsun.
kaç tane spear feda ettik ya. Ölsün artık bir zahmet.
Bayıldı iyi oldu. Şimdi şunu ben bir hemen Giant Hog ya.
Giant Hog. Bir götür kanka bunu.
Allah'ım. Hog Rider.
Valla şuna bak ya.
Çıldırttı yemin ederim. Biraz önce de bu öldürdü zaten bizi.
Valla valla kafayı yedirtti ya.
Hala kafa sallıyor bak bak. 2 saattir derisini yüzüyorum hala geliyor deri.
Ucube ya. Vallahi ucube ya. Vallahi ucube bak. Kaç dakikamı aldı var ya bunu kesmek. Bir spear yap fırlat.
O kadar çok et geliyor ki bundan. Gelen ete bak. Biraz da sen kes ben gideyim loot yapayım.
Ben tamam.
Bıçak al eline etlerini topla.
Şu spear'lardan birkaç tanesini bırakayım. Bayağı fazla var çünkü şu an elimde.
Sen bilirsin. Ben ip toplamaya çalışıyorum da burada hala giant şey neydi o?
Crab mi?
Dev crab var hala. Ondan bir tık ondan bir tık korkuyorum.
Tamam onu da alırım aşağı.
Kanka onu sanki bir tık o seni alacak gibi ama kovalıyor beni.
Yok yok alamaz alamaz.
Aa yuka yuka yuka. Ama yukayı koruyor bu. Niye yukayı koruyor bu?
Ya ben buna zor derim birader.
Gel gel ne olur öldür bunu ben yukayı alacağım gel.
Tamam dur neredesin?
Gel gel görürsün beni gel.
Aha.
Gel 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 buradayım.
Hah geldim.
Gel şimdi götüreceğim ben seni.
Dur dur onun aklını alacağım ben bekle sen.
Aa patates. Aa patates ekeceğiz.
Tamam tam patates çok güzel. Baş nerede o?
Bak burada bir yerde bak ben alıyorum bunu beni koru.
Krep nerede? Aş solunda solunda gördüm gördüm gördüm.
Aynen aynen. Dur sallı beni sal beni ben yuka topluyorum. Yukayı direkt
Oğlum bu yemiyor mızrağı. Onun öyle bir sıkıntı var.
derisi bir tık kalın onun kırılabilir. Bilmiyorum ama ne?
Mızrağı kırdı zaten direkt. Evet. Oo geliyor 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 geliyor. Kaç.
Taşın üstünde bir şey yapamaz.
Kaçıyorum kanka ben.
Galiba inşallah.
Ben o riski alamam aga. Ve geliyor şu an. Bayağı hızlı geliyor.
Yok yok bir şey yapmıyor taşın üstünde. Taşın çevresinde dönüyor salmıyor.
<laughs> Mal.
Kardeşim salsana.
Lan sal sal kaybol.
Aga aga sal aga.
Ucubeye bak ya.
Oğlum yardım et. Aa bıçakla vuruluyor bıçakla vuruluyor.
Kanka bıçakla nasıl vurayım? Bir yarım kalbim var. Ne diyorsun?
Hayır hayır. Demiri yarım kalbim var. Aman. Kanka, aman. Benim de yarım.
Var ya oğlum harbiden yarım kalp bu arada ve kokonat bulmam lazım benim. La sal sal gel git gelme artık yeter. Suya bile geliyor ucube ya.
Şimdi ben yeteri kadar topladım düşünerekten diyorum ki sana hadi gidelim.
Bak bir kokonat alsak diyorum kokonat kokonat. Kokonat gel.
Aa kokonat buldum buldum buldum.
Al gel. En az 3 tane al gel. Çünkü kesmez kanka kesmez.
3 tane mi kankam?
Benim sıfır şu an sıfır. Bak susuzluğum sıfır. Kalbim yarıda. Ne yapmamı bekliyor?
Şu an öyle bir hızlı davranmaya çalışıyorum ki.
Yani hızlı davranacaksın yoksa ölürüz zaten şu an. Ben de bir almaya çalışayım.
Tırmanamıyorum. Tırmanmıyor artık yorgunluktan. I need to find water kardeşim bir dur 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 bir dur. Bir suyuna şimdi senin dur.
Bir kokonat falan var mı?
Neredesin sen? Gel kokonat kes.
Şurada bir tırmanayım bekle.
Kokonat keseceğim de ben şu an bana saldırmalarından korkuyorum.
Bir tane kokonat aldım. Bir tane daha alayım.
Tamam şunu hemen Allah'ım. Çok içme çok içme.
Çok hiç mi uğraştırma beni sonra. Bir de bayılacaksın, onunla uğraşacağız.
Yok yok. Çok iki tane aldım zaten yeter.
Geldi geldi geldi.
Dur geliyorum geliyorum tekneye. Koş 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 koş. Direkt suya atla, direkt suya atla, direkt suya atla. Hiç bekleme.
Dur şunu elimden bir bırakayım. Bakayım suyum iyi ama canım çok az şu an, bandaj basmam lazım. Ya da sal ya, gidek gidek.
Kanka bandajı falan salla. Gel tekneye bin yeter. Yani fırtına falan da yok şu an. Orada iki tane kokonatı.
Seri gitmemiz lazım. Biz nereden geldik bilmiyorum ama ben. İnşallah şu karşıdandır.
Ben şu bir yerde bir şurada tekne falan gözüküyor. Muhtemelen oradan ya.
Ha, karşı karşı gördüm.
Bak şimdi şurada bir gitmeyek.
Şimdi şunu kucağıma aldım, sen sür.
Bir gitmeyek bir dur. Bekle dur şu kokonatları bir kıralım çünkü ben öleceğim az sonra.
Ha, sen kırmadın mı daha kokonat?
Yok. Bunu bir alayım.
Ben bir patates yesem mi ya?
Yeme, yeme.
Yemeyeyim ya. Yemeyeyim. Kullanacağız bunu çünkü. 17 tane bende şey olmuş. Leaves. Fibrous.
Benim şu an şu var şu an yarım çeyrek kalbim var ha. Öyle diyeyim sana.
Benim de öyle biliyor musun? Abi bir çık sen. Bir çıkar mısın ya?
Ha.
Ha?
Hadi sür. Dur ya da
Saat niye ötüyorsa artık öleceksin diyor şu an. Saat ondan ötüyor.
bir iki tane de şey yemek kırıp yiyeyim bari. Böyle kıralım.
Eti çiğ yesem ölürüm.
3 4. Muhtemelen ölürsün evet.
Kaç şeyin kaç yemeğin? Hadi gidelim, hadi ben sürüyorum.
Tamam domuz falan kestik onu bir pişirir yeriz. O bir doyurur bir süreliğine. Hadi go. Oğlum bu yarım kalbin çeyrek kalbin de altında artık.
Aa, bir saniye. Bunu biraz suya çekmemiz lazım.
Bu nasıl neden sürekli düşüyor bu? Aa biz zehirlendik çünkü.
Zehirlenmedik de.
Zehirlendin diyor şu an.
Susuzsun.
Yok kanka saate aç orada bir tane saatlik yap orada görürsün bende zehir var şu an.
Nerede diyor? Poisoning. Ha.
Ben bir suya gireyim mi? Benim şu an şey bayağı bir düşük.
Öleceğiz ya. Gel gel hızlıca gidelim, ben sana ilaç yapacağım gel.
Kanka şu an yarı çeyreğin de altında. Direkt koş uç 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 git.
Ya lootları da hiç yapamadık ya denizdeki.
Ya Loot'u salla bak bir elimizi ayağımızı bir toparlayalım yeter. Şu an benim öyle ekstrem bir isteğim yok. Sadece şu base'e gidelim. Şu an çünkü çeyreğin de altında.
Birden önüme bir çıktı, çok korktum ya.
Yetişecek miyim bilmiyorum. Muhtemelen kıyıya vardığımda ben ölmüş olacağım. Öyle diyeyim sana. Ya şeyden hani
Yok lan. Benim canım yarıdan da az ama. Şeye falan.
kanka benimkisi şu an var ya bir gıdım var böyle 5 piksel falan öyle düşün.
Oo, senin bir serisine ilaç yapman lazım yoksa bayılacağım, bandaj yapayım ben sana.
Bana bilmiyorum bir şeyler yap ya ben öleceğim çünkü. SPF'den öleceğim zaten gidene kadar.
Sen bir sudan yüz ya.
Ya olmadı bak bu SPF 2'nin altına düştü direkt suya atlar öyle giderim biraz. Ama kanka o kadar düşük ki şu an var ya.
Dur, öyle de çok yorulursun.
Şu an var ya yani bilmiyorum ya o kadar az ki bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Bu oyunun normali ise zoru nasıl oynanıyor?
Bu zoru bak böyle adım yani 4 piksel oldu bu arada o ya.
Ne?
Benim saat ötüyor, öleceksin diyor.
Kanka benimkisi ötmüyor ama boku yedin sen demesine gerek 3 piksel kaldı şu an.
Benim saate bakamıyorum ki ya. Şu an sürüyorum ya. Biraz sen süreceksin mi?
Hayır kanka öleceğim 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 diyorum öleceğim. Gidiyorum az sonra adios.
Aa dit dit diyor, öldüm galiba.
Yok daha ölmedim buradasın benimlesin evladım.
Bakayım bir sana. Selamünaleyküm.
Hocam devam devam hocam devam hocam.
İnşallah şurada. Aa!
Vay köpek balığı evladım sal beni.
Çekiç kafa.
Oğlum 2 piksel 2 piksel. Oğlum vallahi 2 piksel vallahi bayılıp kalacağım şimdi.
Tokmak kafa, tokmak kafa.
Bir suya atlayayım şöyle bir. Bir SPF falan bir düzelsin bari.
Allah kanka keşke şeyi sallamasaydın. Neyse yeter bu kadar.
Ha.
Şunu şuraya çekelim.
Koş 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 koş. Oğlum öleceğim öleceğim.
O bu mor şeyler. Benim saat ötüyor.
Vallahi öleceğim. Ha benim
Aa öldüm öleceğim. Şu an öldüm öleceğim.
şu an bir piksel var biliyor musun? Bayılıp kalacağım az sonra şurada.
Benim de aynı.
Oğlum burası bizim adam burada dev bir yengeç var.
Eti pişireceğim.
Evet.
<clears throat>
<laughs>
Yanından bir geçelim.
Epic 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 stranded deep anı.
Kanka burası bizim ada değil.
<laughs> Evet o bir tık üzdü bak.
Hayır nasıl değil? Yanlış yere mi geldik?
Ben az sonra bayılıp düşeceğim ya.
Şurası bizim ada. Şurası bizim ada. Gördüm, koş koş.
Kanka ben öldüm şu an. Benim zaten can kalmadı.
Allah'ım. Nasıl böyle bir şey yaptık?
<laughs> Abi benim şu an kalp yok biliyor musun? <laughs> Öldüm.
Koş koş.
Ben öldüm öldüm yokum şu an. <laughs> Yerde yatıyorum.
Lan düştün mü? Lan ya lan bayılmış. Kanka ilaç yok, bir şey yapamam şu an sana.
Ben kaldım burada.
Senin canın görünüyor bak bende. Öldün ölecek. Ben gelip seni kurtaracağım.
O zaman görüşürüz. Adios. Senin ne kadar canın var?
<laughs> Benim de aynı. Bir canım bir piksel kaldı.
Aa, öldün sen de geçmiş olsun. Arkadaşlar serimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki bölümlerde <laughs> görüşmek üzere.
Ben hemen koşuyorum. Bizim ada nerede ya acaba? Şura galiba bizim ada.
Arkadaşlar ben burada kaydı kapatayım çünkü şu an daha gösterici bir şey yok. Hareket edemiyorum, bir şey yapamıyorum. Yani kurtarırsak bir şekilde yani de görürsünüz zaten.
Diğer bölümü. Diğer bölüme inşallah.
Diğer bölüme muhtemelen kurtulmuş oluruz.
Aynen. Bir merak edin ne yaptılar bunlar, öldüler.
<laughs> Oğlum bu ne ya, kaldım böyle <laughs> bok çuvalı gibi düştüm yığıldım yere ya.
Bende de öyle oldu. Ama canın yavaş gidiyor. Yetişirim inşallah.
Yetişirsin. Ya kendi hemen
Sana bir bandaj basacağım, geleceğim.
hemen beni nasıl kaldıracağım ben onu bilmiyorum da.
Bandaj vardı zaten.
Neyse kaydı kapatayım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aynen.
Sonraki videolarda, sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
Duruyor.